Sabuna kola dökün, bana teşekkür edeceksiniz. Kalıp sabunu rendeleyin, doğrudan tavaya ekleyin. Tavaya altı yüz mililitre Coca-Cola ekleyin. Sonra oda sıcaklığında beş yüz mililitre su ekleyin. Orta düşük ateşte sabun eriyene dek karıştırın. yüz elli mililitre su ve bir kaşık tuzla karışım hazırlayın. İyice karıştırıp yavaşça tavaya ekleyin. Sürekli karıştırın. Hazır karışımı küçük kaplara veya büyük kaba koyun. Kapatıp soğumaya bırakın. Acilse buzdolabına koyun ama gerek yok, çabuk sertleşir. Bakın elinizde ne var? Harika bir metal temizleyici ve yenileyici. Biraz ürün alıp lifle ovun. Parlaklığa bakın, sanki yepyeni oldu. Muhteşem bir parlaklık bırakıyor.